Cibiriz.
Hadi Fenerbahçe'ye geçelim. Çok oldu.
Evet. Dur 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 dur.
Fenerbahçe ne yapmış?
Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun sen?
Ne oldu?
Galatasaray'ın bir tane tartışma pozisyonu, onu getir ekranlara.
Galatasaray'ın tartışma pozisyon.
Muslera'nın pozisyonu. Evet.
Muslera'nın sadece görüntüsü var. Pozisyon yok.
Evet, getir sen onu, ben anlatacağım sevgili seyircimize. Sen ne yapıyorsun kardeşim?
Onu hazırladınız mı arkadaşlar?
Bu kadar taraflı olma ya. Reji getir şunu ekranlara.
Arkadaşlar hazırlıyormuş. Bir saniye.
Evet, getirelim ekranlara.
O sıra Fenerbahçe'ye siz girin. Muslera'ya dönelim sonra.
Ben girmiyorum. Ben Muslera'ya gireceğim. Sevgili seyircimiz, bu arada bakın şu anda anladım.
Arkadaşlar hazırlıyormuş. Hazır değil.
Şu anda gerçekten yapılan bir kumpas. Ben şu anda bunu anlıyorum yani. Ortada skandal pozisyon var ve ekranlara gelmiyor.
Ne kupası? Ne var oğlum?
Ben hatırlamasam geçip gideceksin yani ya.
Muslera'nın itirazı mı?
Böyle bir şey olur mu? Muslera'nın itirazı, sonra alkışı var. Ben Fener'e giriyorum.
Arkadaşlar getirin ekranlara.
Ben Fenerbahçe maçına ufak bir yorum yapıyorum.
Getirin de şu bir sussun ya.
<laughs> Ben Fenerbahçe maçına ufak bir yorum yapacağım. Sen de söyle adamlarına getirsinler ekrana.
He. Tamam.
Tamam. Şimdi Fenerbahçe maçı adamlarına söyle gelsinler.
Adamlarıma söylerim getirirler.
Hadi bakayım.
Tamam getirsinler.
Fenerbahçe maçı Fenerbahçe yine 16'da 16 yaptı bildiğim kadarıyla. İyi bir maç çıkardı.
Ben bu rejiyle ne yapacağım abi?
Fenerbahçe
Ne görsel hazır, ne altyazı var, ne bir şey var ya.
<laughs>
Fenerbahçe maçı diyor adam.
Evet.
Nelson sözleşme. Geçti arkadaşlar, geçti o, geçti. Alo. Duyuyor musunuz?
Fenerbahçe.
Alo. Bana bir odaklanın.
Mert sözümü kesme kanka, yeterli ya. Tamam kardeşim.
Pardon hocam da yani bunlar beni delirtecekler ya.
Yayındayız ya şu an, anlıyorsun ya. Yayındayız ama şu anda. Mesela ben sözümü kestim şu anda. Ben yorumlarıma devam ediyorum sevgili seyirciler. Teknik aksaklıklardan dolayı sizlerden özür diliyoruz tekrardan.